Türkiye'de hiçbir zaman emekli aylıkları asgari ücretin altına düşmemişti 2004 yılına kadar. 2004 yılı ve özellikle 2008'de 5510 sayılı yasayla emekli aylığı hesaplama sistemini değiştirdiler. Bununla beraber de çalıştıkça, prim ödendikçe daha az emekli aylığı alacağınız bir sistem getirdiler. Bu da kayıt dışılığın nedenidir. Brüt asgari ücret 6471 lira. En üstü 7,5 katı 48.500 lira. Bu aralarda çalışırsınız. Aylığınız daha yüksekse de sadece en fazla 48.500 liraya kadarki kısmı emekli aylığınızın hesabına dahil olur. Asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlar. 10.000 lira, brüt 10.000 liraya kadar çalışanlar. Bugün Türkiye'de çalışanların %80'i de bu rakamla çalışıyor. Çalıştıkça, prim ödendikçe her ay emekli olduğunda alacağı emekli aylığı 15 lira düşüyor. Devletin kasasına 103 lira, 2103 lira para giriyor. Emekli olduğunda alacağı aylık 15 lira azalıyor. Öyleyse bu sistem kayıt dışılığı özendiriyor. Git sigortasız çalış, kayıt dışı çalış.
Sigorta yapmaz. Evet. Evet.
Biz zaten bunun sonuçlarını da görüyoruz. Türkiye'de şu anda çalışan sayısına baktığımızda ben bütün rakamları ortaya çıkardım. Türkiye'de şu anda çalışan sayısı 22 milyon 940 bin. Bunun içinde 1 milyon 489 bin de stajyer ve kursiyer var. Onlar için primde tam primde yatırılmıyor. Türkiye'de onları çıkarttıktan sonra 22 milyon 940 bin SSK, Bağkur, Emekli Sandığı 22 milyon 940 bin çalışanımız var. Almanya'da bu sayı 50 milyon. Bu sefer de yetkililer diyorlar ki biz çalışan sayısıyla emeklilerin aylığını ödeyecek aktüerel dengeleri sağlamak için emekli etmemeliyiz. Emekli etmemek için bir sistem kurulamaz. Çalışan sayısını arttırma üzerine bir sistem kurulabilir. Siz çalışan sayısını arttırdığınızda emeklinize aylık verirsiniz. Hatta sistemin içinde daha fazla para birikir. Şu anda kayıt dışılığın maliyeti ne kadar biliyor musunuz? 200 milyar yıllık maliyeti var. EYT'nin maliyeti 30 milyar. Kayıt dışılığın 200 milyar. Kayıt dışı sistem devlet kendi eliyle çalıştıkça, prim ödedikçe aylıkları düşürme sistemiyle kayıt dışılığı özendiriyor. Sistemin içinden daha çok kişi çıkıyor. Emeklilik gelecek yıllarda arzulanan, bizim istediğimiz, bizi özendirici bir sistem olmalı. Ben çalışmalıyım. Benim adıma prim yatırıldıkça da daha çok çalışırsam da ileride daha fazla emekli aylığı almalıyım. Bakan şimdi ufak tefek bir şeyler söylemeye başladı. Ücret eşitleme falan demeye başladı. Bunun adı intibak. İntibak kelime anlamı olarak yenilemektir. 2000 yılına kadar emekli olanlara bir intibak yapıldı. 2000'den sonra bir kere daha gelmedi. Emekler Federasyonu ya da Emekler Federasyonu diyeyim, yanlış olmasın.
Bununla ilgili de dava açtılar 2016 yılında. Yani 2000 yılına kadar emekli olanlara siz intibak yaptınız, aylıklarını değiştirdiniz ama 2000'den sonra emekli olanlar daha da mağdur. Onlara bir intibak yapmadınız. Türkiye'de bir önce şunu söyledim ya, 7 milyon kişi EYT ile emekli oldu. Yıllarca bekledi, emekli oldu. O kişilerin suçu günahı ne? Diyelim ki EYT'lere şimdi biz bir hak vereceğiz. O kişilerin de aylıklarına bir intibak yapılarak o kişilerin de gönülleri alınmalı. Yıllarca bekletmişsiniz, aylıklarını vermemişsiniz. Bu kişilere de bir düzenleme yapmak zorundasınız. Geriye dönük bu kişilerin aylıkları verilemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu karşılayamaz. Net bir şekilde söyleyeyim.
Ama düzenleme yenisi için, bugünden sonrası için yapılır.
Ama düzenleme yapılması gerekiyor. Muhakkak bir intibak düzenlemesi şart. Çünkü Türkiye'de 3500 lira emekli olacak bir kişi. Örnek vereyim. 20 yaşında bir genç bugün ilk defa sigortalı olursa 65 yaşında emekli olacak. Ne zaman? 45 yıl sonra emekli olacak. Bu 45 yıllık çalışma hayatının sonunda da dedim ya, asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışırsa brüt 10 bin liraya kadar, Türkiye'de çalışanların %80'i böyle çalışıyor. 45 yıl sonra 3500 lira alacak. Bugünkü 3500 lira değerindeki bir parayı alacak. Bu nedenle gençler emeklilikten umudunu kesmiş.
Umudunu kesmişim.
Bana ne emeklilikten gidiyor?